Bir adam düşünün, sesiyle suskunları konuşturan, sözleriyle kalpleri onaran İlhan Şeşen 1948'de Manisa'da doğdu ve Türk müziğinin en samimi, en içten anlatıcılarından biri olarak hayatımıza dokundu. Hukuk mezunu olmasına rağmen kalbinin sesini dinledi, müziğe adandı. 1980'lerde kurduğu grup Gündoğarken ile tanındı. Sözlerinde hayatın acısını, sevdanın sıcaklığını ve zamanın izlerini taşıdı. Oyunculuğa da uzanan yolculuğunda sahici duruşu ekranlarda da kendine yer buldu. 2023'te yakalandığı akciğer kanseriyle mücadelesi 26 Mayıs 2025'te sona erdi. 76 yaşında veda ettiğimiz Şeşen'in cenazesinde yaşanan asansör arızası sevenleri tarafından "Bu dünyadan gitmek istemedi" diye yorumlandı. Gidişiyle bir dönemi kapatsa da ardında bıraktığı şarkılarla hafızalarda ve kalplerde yaşamaya devam ediyor. İlhan Şeşen artık bir ses değil, bir duygu olarak bizlerle.